Taklit oranı var ya, işte öyle az buz değil, yüzde elli şu anda. Yüzde elli kadın taklit yapıyor. Adamın narsistik duygularını beslemek için yapıyor.
Zaten biz de hani Çin firmalarından bekliyoruz hocam. Klitorise yönelik bir yalan makinesi yapsalar. Yalan, gerçek değil bu organ falan da gösterseler yani. Yalan makinesi.
Yani sekste deneyimli olan erkekler bunu anlayabilir. E, deneyimli olmak, vajinanın o etrafında ritmik kasılmalar oluyor ya, onu hissediyor.
Hocam, kadından bahsediyoruz. Dünyanın en iyi oyuncusundan nasıl anlasın? Meg Ryan'ın e, yemek masasında orgazm sahnesi var. O kadın orada gerçek mi orgazm alıyor?
Ay,
O rol yapıyor da.
evet.
Oh, God.
Yani müthiş bir sahne bu arada o.
E, onu kadın yapmışsa her kadın onu yapabilir. Bence erkeklerin bunu anlaması çok mümkün değil de hocam ne iş bu? Bu seks dediğimiz şey üreme ritüeli değil mi? O kadar.
Hı, düşününce öyle ama sence kadın menopoza girdikten sonra üreme ritüelinin bitmesi lazım o zaman bu noktada.
Bitiyor zaten.
Kadının üreme ritüeli bitmiyor.
Tamam, şimdi yorumlara yazsınlar mı?
Ve klitoris çalışıyor, kapanmıyor.
Menopozdaki kadıncağızlar yazsın. Ee, evet klitoris çalışıyor da
Çalışıyor. Klitoris kapanmıyor. Klitoris yaşlanmıyor da.
nasıl yaşlanmıyor?
Yaşlanmıyor.
Klitoris atrofisi, klitoris fibrozisi, bunlar biz, ben de uydurmuş olabilirim.
Bedeninde ilk yaş...
Bazen ben uyduruyorum da.
<laughs> Klitoris her zaman yani sinir uçları aktif olarak duruyor, çalışıyor yani.
Duruyor ama yani bir orada bir bağ dokusu artışı, fibrozis yok mu?
İster istemez tabii östrojene duyarlı dokular bunlar. Nasıl üretra daralıyor, vajina daralıyor, atrofiye uğruyor, damar işte epitel yapısı ama sonuç itibariyle o organ haz için yaratılmış o organ orada durmaya ve çalışmaya devam ediyor.
Hı.
Dokunduğu zaman, vibratör kullandığı zaman kadın yine orgazm oluyor.
Ama vibratörlü dünya o başka bir dünya.
Yani cinsel ilişkide de oluyor. Hatta kadın özgürleşiyor, diyor ki oh ne güzel diyor, hamile kalma tehlikesi yok, rahat rahat sevişebilirim.
O zaman şöyle söyleyelim. Kadın orgazmı menopozda etkilense de zannettiğimiz kadar etkilenmiyor ama libido güm, güme gidiyor.
Ya bu ne biliyor musun ee, Yunus? Cinselliğe bakış açısıyla alakalı. Kadının ta ergenlikten başlayarak cinselliğe bakış açısı pozitifse, deneyimleri pozitifse, olumlu deneyimler varsa hayatında, cinselliği kötü, pis bir eylem olarak algılamadıysa, görev olarak algılamadıysa, e, cinselliğe başlarken o ilk gece keyifli başladıysa, travmatik olmadıysa, o kadın için cinsellik zaten görev değil ki, zevk aldığı bir süreç. Korunma başının belası. Doğum kontrolü kullansa ayrı bir dert. Spiral kullansa ayrı dert, prezervatif kullansa ayrı dert. Oh diyor ya ne güzel sikluslar kesildi, gebe kalma korkum yok, keyfime bakayım.
Ki benim çevremde bu bilinçte olan çok sayıda hastam var, çok sayıda e, hekim arkadaşım var. Ama kadın, oh be ne güzel diyor. Daha diyor menopoza girdim, kadınlık bitti, adam benden el çekecek. Bizim toplumumuzdaki kadınların çoğu bu yapıda. Çoğu bu yapıda olduğu için biz zannediyoruz ki menopozda cinsel istek bitti. Kadın menopoza girdi, yaş bitti, geçti, iş bitti. Değil, aynı erkek gibi. Ha, testosteronun rolü var mı? Ama testosteron sende de azalıyor. kırk yaşından sonra her bireyde azalmaya başlıyor. Sadece testosteron mu azalıyor? Kortizol de azalıyor. Östrojen de azalıyor. Progesteron da azalıyor. Gerçi kortizol ve östron artıyor, insülin de artıyor.
Ee,
Bu üçü hariç diğer bütün hormonlar azalıyor.
Vallahi hocam o zaman bana gelen hastalar Güney Kutbu'ndan. Çünkü benimkilerin cinsel <laughs> isteksizlik had safhada hepsinde yani.
Hepsinin cinsel, hepsi cinselliğe görev gibi bakmış.
Hepsi. Ha benimkiler menopoza girmeyenler de cinsel isteksiz.
Ya işte onu diyorum sana. Onu diyorum. Bizim kadınımız cinselliği bilmiyor ki, C'sini biliyor mu ki?
Hadi hocam, hocam benim bir tane hastam olmuştu.
İlk gece kocasından öğrenecek zannediyor. Sanki koca çok iyi biliyor da <laughs> onu
Ben bir tane
<laughs> okuluna gitti sanki. Master'ını yaptı. <laughs> Yok öyle.
o adamcağız ne yapsın yani?
Ne onun da kabahat, onun da kabahati yok.
Kadınla evlenmiş, o harcak birbirinden gördüğü kadar, oradan buradan duyduğu kadar öğretici hocaları önünde olaydı da oraya geleydi.
Ha, duyduğu kadar.
O da öğrendiği kadar partneriyle yaşardı bunları.
Adamcağız da o sıra kendi derdinde bunu dik tutabilecek miyim, ne kadar tutacağım, aman girmeden boşalmamam lazım falan. Onun kaygısı da senden beter. Seni düşünecek.
Performans anksiyetesi.
Performans anksiyetesi çekiyor. Yani velhasıl bir sıfır başlıyorlar ilk geceyi ikisi de.
Tamam, adamın performans performans anksiyetesi var. Bir şekilde bu çözülmüş. Tabii ondan sonra bekliyorlar yani herkes böyle. Kapıda aslında adamın performansı olacak mı grubu var, bekliyor. Çünkü seks için birinci kural hocam bence vajen majen değil, uyarılmış vajen, erekte penis. Erekte penis yoksa seksten bahsedilemez.
Kitabı oku bitir lütfen canım.
Penetrasyon. Hocam ya ben...
Sen Yunus bir kitabı oku.
Hocam bak bu kitapta tamam bizi bu, bu bozacak erkekleri belli.
<laughs> Seni erekte penis diyorsun. elli yaşından sonra yüzde ellisinin ereksiyon kalitesi kayboluyor yani. Böyle bir gerçek varken.
Mutluluk çubuğu diye bir şey de var. yetmişten beri var. sekseninde adam otuzluk kadın evlenince o hakkını alıyor adam. Mutluluk çubuğu bas pompasına erekte penis.
Eli var, dili var, bacağı var, vibratör var. Niye her şey penis odaklı yani? Ben de onu anlamıyorum.
Erkek kafası bu. Penis odaklı yaşıyor adam yani.
E öyle yaşarsa zaten ereksiyon sorunu da yaşar, erken boşalma da yaşar, geç boşalma da yaşar. Onu dik tutacağım diye her şeyi kaçırır.
Ama hocam yani bunun dünyada erkeklerin kafası buradan çalışıyor yani, başka bir şey yok ki.
Evet, akılları fikirlerinde, boyunda, kalınlığında, posunda, eğriliğinde, düzlüğünde.
Ama hocam sizin hani orada dediğiniz hani iyi, gündüz iyi geçecek, kadının elini tutacaksın, özleyeceksin, göz göze bakışacaksın, jestler yapacaksın. Ya biz bunu yapıyoruz yalandan.
<laughs> Yalandan yapıyorlarmış.
Tamam yapalım gel.
Kanmayın kadınlar.
Yalandan bu yapılıyor tamam.
<laughs> Eyvah eyvah eyvah.
E nihayetinde adam üremek istiyor. Poligamik zaten. Üremek istiyor. E iş geliyor, dönüyor, dolaşıyor. E şimdi düşünsene bir adam erekte olamamış ortalıkta. E, ereksiyon olmayan bir şey. Ama merak etme bak burada bir vibratör getirdim dese e, kadın buna yererek bakacak adamcağıza. Ay canım öyle mi, biz bir ekibiz. Tamam o zaman beraber bunu çözeriz. Onu kullanırız bunu demeyecek ki.
Yunus'cum, vibratörlerle ilgili hiç hasta deneyimlerin oldu mu? Peki. Bunu kadınlar üzerinde görmüşüm, bir erkeklerde deneyimin oldu mu?
Yüzlerce ha, erkek vibratör kullanacak kadına ve oradan adam mutlu olduğunu düşünecek.
Yok. Kastettiğim çift ilişkisinde vibratör kadına ya da erkeğe uygulama deneyimlerin oldu mu? Onların ilişkilerini gözlemleme şansın oldu mu? Reçete ettin mi?
Ben benim çok ettim reçete. Sizin o cinsel terapi kongrelerinde öğrendim aslında bunu. Sizin videolardan öğrendim. Ben hastalarıma e, orgazma, orgazmı silikleşmeye başladıysa, orgazmı, e, sekste orgazm sayısı yarı yarıya düştüyse, yani iki seksin birinde orgazma indiyse, orgazm kalitesi düştüyse vibratörü aldırıyorum. Ama vibratörü
Ha, yani yani o noktada kötü gözle bakmıyorsun.
bakmıyorum da, yani partneri, sevgilisi, eşi olana da penis formunda vibratöre ne gerek var arkadaş? Kadın ruju gibi vibratör var.
Ha, ha, ha.
Mis gibi.
Tamam, o noktada seninle aynı fikrim.
Klitorisine tut. Adam, adam onu penis şeklinde Allah kahretsin diye atar dışarıya, birinin bir yerine çarpar, şey olur, sorun olur.
Adam ha.
Ama ruj şekli ne güzel. Kimse fark etmiyor.
Ha.
Havalimanlarında fark etmez. Yani oradan atıyor, sen yakalamaya çalışmıyorsun havada güvenlikler nasıl.
Onu kendine rakip görmüyor o zaman o noktada.
Rakip görmüyor.
Tabii ki haklısın. Ben, ben de seninle aynı fikirdeyim bu noktada.
Kadınsı formda olduğu için
Yani reçete ettiğim vibratörler genellikle o formda değil, farklı farklı formlarda oluyor. Ya da işte sadece titreşim değil, hani bunun vakum olanı var, işte dönen aletleri var, işte farklı farklı formları var. Görmüşsündür muhtemelen seks oyuncaklarının içinde.
kongrelerde gördüm. Evet orada gördüm. Ha kendim seks shop'a da gittim. Ben gündelik hayatta şalvar ve e, atlet falan geziyorum yazları. Yani bunlar da katlarda oluyor böyle. Herkes bilir bizim Antalya'da işte o katın kaçıncı katında orada yalar böyle. Ben bir gün gittim oraya.
Hmm, merak ettim deneyimini.
Zili bastım. Ulan yan tarafında bir bar var. Böyle karanlık bir merdiven. Ulan şimdi buraya giriyoruz da başımıza bir şey gelmezse falan diye çıktım çıktım. Karşıda baktım evin önünde terlikler var. Daire var karşıda.
Seks shop'un karşısında daire var.
Daire var. Ben de buraya bastım. Adamın biri açtı. Beni böyle şalvar atlet görünce oho hoş geldiniz falan dedi. Baktım herif başka kanallardan gibi.
Seni ne sandı acaba?
Kardeş dedim. Bir dakika ben doktorum dedim.
<laughs>
Ah hocam buyurun falan dedi. Vallahi dedim bana dedim. Bu vibratör neyse falan bir göster dedim. Ama dedim böyle hani oradan oraya atılan havalimanlarında ötüp de verin vibratör öyle bir şey verme dedim. Ha o zaman sen bu ruj şeklindekini alacaksın dedi. Ben o sizin kongrelerden sonra onu görmüştüm. Böyle klasik böyle Rujla birebir aynı. Masaya koysan kimse anlamaz. Ha, kullanan bir kadın aa deyip açarsa dur dudağıma sürecektim ama niye silikon burası der.
O zaman anlar.
Hocam ben onu yazdığım hastaların hepsi çok teşekkür etti.
İyiydi değil mi?
Hatta hatırlıyorum bir tane hastam benim üç antidepresan kullanıyordu. Ben ona vajinal testosteron yazmıştım. Belki izler, selamım olsun. Vajinal testosteron sonra bana şey dedi. Hiç hazmaz yoktu cinselliğinde. Hocam dedi, haz alıyorum artık dedi. Eşim de bundan çok mutlu dedi. Ama de orgazm yok dedi. Sonra o ruj şeklindeki şey yazmıştım. Ee, sonra son görüşmemizde beni aradı. Aynen şöyle dedi hocam. Yunus hocam dedi. Allah senden razı olsun dedi.
Evliliğim kurtuldu.
Ben de orgazm oldum sevişirken dedi ve çok teşekkür etti. Bence biz burada
Kişiye özel davranmak lazım.
evet izleyenlere hocam bunu söylememiz lazım.
Çifte özel davranmak lazım.
Yani cinselliğinizde bir sorun, hatta hiç sorun olmayan kadınlar hocam boş verelim, hatta vajinal testosteron boş verelim diyor. Neden boş verelim diyor? İleride sorun olursa kullanayım, oraya saklayayım bu hakkımı gibi. Bence cinselliğinde, uyarılmasında, orgazma ulaşmasında, orgazmın şiddetinde sorun yaşayan kadınlar eşleriyle konuşup e, bu penis formunda olanlar değil, böyle ruj şeklinde ya da daha böyle basit böyle formlar var. Onun vibratör olduğu anlaşılmaz, kargoda margoda da belli olmaz. O tür formları deneyimli. İlk bir dakika şöyle bir şey olacaktır. Buna be böyle vız vız vız, arı vız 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 gibi bu ne be falan yapacaklardır. <laughs> O birinci dakikadan sonra o onun haz duygusu gelecektir ve kadın orgazmik pil atıyor, çıkarıyor. Yani üçüncü, dördüncü dakikada kadın o orgazmik yere yaklaşıyor. Ee, çok faydasını görürler. Bu yurt dışında çok yaygın bu arada. Herhalde yurt dışında yüz kadının sekseninde var bunlar. Evli bekar önemli değil. Ee,
Kadınlarda değil sadece, erkeklerde de var. Orada.
erkekte derken hani e, şimdi benim oğlancık da ergenliğe girdi. Siz travmatik mastürbasyon şeylerine girmesin diye e, <laughs> suni e, onu önermiştiniz.
Tenga.
Ben oğluma söyledim onu. Şimdi çocuk her yıl başında doğum gününde korkuyor babam onu alır gelirse diye. <laughs> Evet.
Bence hiç korkmaz. Sen öyle dediğine bakma. Keşke baştan söylemeseydin. Alıp gelseydin de oğlum bu buna amaçlı kullanılacak deseydin.
Yok ben çok şey konuşuyorum oğlumla bunları ben e, o orgazmın fizyolojisini de biliyor. Şimdi on dördüne girdi. Orgazmın fizyolojisinin cinselliği, kadın genital yapısını, o mastürbasyon yaparken bu mastürbasyondaki sıkma, boğma hareketlerinin yanlış olduğunu, e, ondan sonra e, erekte olup mastürbasyona çok hızlı gitmemesi gerektiğini, e, bunun uzun ereksiyon halinde olmasını, işte ne bileyim yağ mağ kullanması gerektiğini kozmetik market gibi şeylere yolladım.
Uzmanından öğreniyor.
Orada git kendine yağ al dedim.
Güzel, iyi yapmışsın.
Hı.
Kokusuna göre seç bakalım.
Evet.
Kitapla ilgili başka yorumun var mı Yunus?
Ee, kitapta ben şunu fark ettim.
Ya sence
Sorulara, toplumun merak ettiği sorulara hani o zannettiğimiz cevaplar yerine onların daha öteleri öteleri çözümler gördüm. Bence bu kitap, belki, belki siz kadınları biraz düşünerek yazmışsınız ama bence erkeklere lazım.
ha, sonunu okumadın sen. Sonunda erkeklerle ilgili bölümler de var.
Hı hı.
Ee, aç istersen.
Bu kadın dünyasını görmek, ya bizim erkeklerin istediği şey kadınla her istediğinde sevişebilmek. İşte iki iki dört bunu böyle başka yerlere çekeceğiz ya.
O kadar mı düzler yani?
Yani adam istediğinde e, kadınla sevişebilsin. Arkadaş ben şunu fark ettim. Adam bunu okursa kadının kozmik odayı göreceği için iç dünyasını, kadını cinselliğe kolayca ikna edebilecek. Yani böyle ha cinselliğinde de e, doyuma ulaştırabilecek. Dolayısıyla bir sonraki bir sonraki garanti edecek.
Tabii kadın e, keyif aldığı bir eylemi ister tabii.
Bunun çözümü eğer hani bu kitabı şeyse okumaksa adam bunu yirmi kere okur ki zaten bizimkiler.
yirmi kere okusunlar, vallahi çok şey öğrenirler. Şimdi burada mesela iki yüz yirmi sekizi açabilirsin.
Kaç hocam?
E, iki yüz yirmi dokuz.
iki yüz yirmi dokuz. Evet.
Orada biraz erkek cinselliğinden başlıyorum. Hatta erken, erken boşalma ile ilgili de bir yöntem var.
Hı.
Ondan bahsediyorum.
Heh.
Bundan sonraki kısımlarda da mesela iki yüz kırk filan o civarlar yine penisle ilgili şeyler var.
Hocam bu erken boşalma için bir şey söyleyeyim ya. Bu er...
Yani erkeklerin temel hatalarıyla ilgili şeyler var.